Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda yumurtadan çıkan dört bacaklı civcivin görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Benim kümesimde böyle bir durumla henüz karşılaşmadım. Ee, ama YouTube izleyicilerimden bir tanesinin kümesinde böyle bir durum meydana gelmiş. Ben de bu tarz görüntülerin nadiren olduğunu bildiğim için sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaştan görüntülerini ben internet üzerinden aldım. Görüntüleri izlemeden önce videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çekiliş videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şimdi arkadaşlar görüntüleri göstermeden önce engelli civciv neden çıkar bunu sizlere hemen açıklayayım. Genelde kardeş çiftleşmesi sonucu engelli civcivler çıkabilir. Engelli derken bunların birçok çeşidi var. Örnek veriyorum üç bacaklı, dört bacaklı, tek bacaklı, yamuk gaga, eğri parmak ya da ispençlerde altı yedi pençe, dört pençe durumu meydana gelebiliyor. Diğer tavuklarda da aynı şekil söz konusu. Yani genelde kardeş eşleşmesinden bu tarz yavrular alınabiliyor. Şimdi fazla uzatmadan e, dört bacaklı civcivin görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Hep beraber bu ilginç görüntüleri izleyelim. Bu tarz nadiren gözükebilecek görüntüleri kendi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız yakınlarınız, dostlarınız da bu tarz görüntüleri görmüş olurlar.
Dur, dur. Yeni çıkan civcivimiz bu şekilde dört ayaklı.
Ayağına aparat taktık. Şu sağ ve sol iş gören ayakları düzelsin diyerekten. Aman bir şey olmaz.
Görmüş olduğunuz görüntüler gerçekten de çok ilginç. Dediğim gibi benim kümesimde henüz başıma böyle bir olay gelmedi. Peki böyle bir durumda ne yapılmalı? Herhangi bir veteriner hekime giderek iki tane fazla olan bacak kesilir, pansuman edilir, civciv bu şekilde yaşatılabilir. Bunun dışında eğri gaga kolay kolay düzelmez. Peki hangi tarz engelli civcivler düzeltilebilir? Yeni doğan civcivlerde bacak ayrılması düzeltilebilir. Yeni doğan civcivlerde parmak eğrikliği de düzelebilir. Bu bahsetmiş olduğum iki konuyla ilgili videom var. Sağ üstte ünlem işaretine tıklayarak o iki videoya rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Başınıza gelirse benim yaptığım yöntemlerle düzeltebilirsiniz. Gerçekten çok ilginç bir görüntüydü. Yine bitmedi. Başka bir izleyicim de bana yine dört bacaklı civciv görüntüsü atmıştı. Onu da hemen ekliyorum. Bu farklı bir civciv. Bu dikey çekilmiş çünkü onu sona sakladım. O civcivin görüntülerini de hep beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, yine ilginç bir görüntüydü. Dediğim özellikler bu yavrunun da başına gelmiş olabilir. Bu tarz nadiren gözükebilecek görüntüleri kendi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız yakınlarınız, dostlarınız da bu tarz görüntüleri görmüş olurlar. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Her ay sonu yapacağım çekiliş videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir başka güzel videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Ortada bulunan tahtanın üstüne serdim.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.